Ay oğlum ağlattın işte ya.
Ne? Hayır hayır benim.
Bak oğlum ağlıyor.
O ne?
Ay, Tuğte git sakla. Tuğte git sakla.
Sakladım, sakladım,
Verme sakın.
<laughs> Kısa günün kârı.
sakladım.
Ya yazık bak çocuk nasıl da ağlıyor.
Pizza.
Anneciğim Türker kalk da üzülme anneciğim ağlama.
Peynirliymiş ha.
Lütfen verir misin oğluma? Lütfen.
Aa ne bu?
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bakın size bir sürprizim var. Size ne getirdim. Size oyun hamurlarından. Bakın birinden pizza yapacağız. Birinden de fil yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Gel. Hadi bakalım. Aferin size.
Türkan benim yanıma gel.
Tamam şöyle anneciğim gel böyle. Heh. Peki sen de böyle gel.
Türkan benim yanıma gelsin.
Aferin. Hadi bakalım kavga etmeden güzel güzel.
Hatta ben Tuğçe'nin yanına geleceğim. Ben Tuğçe'nin yanına geleceğim.
Tamam. Türker, Tuana kalk kızım. Kalk. Dur. Şunu alayım anne.
Sonra, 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 sonra.
Kalk kızım. Tuana böyle gel annem sen. Ay.
Anam.
Düştü.
Sonra sen, sen buraya geç, ben buraya. Tamam.
Hazır mıyız? Bakalım. Neler çıkacak içinden.
Hamur.
Oo bakalım hamurlara. Sende hamur var, sende de hamur var değil mi Tuana?
Hamur çıktı. Pizza.
Hadi bakalım. Ay bakın bakın çok güzel. Bak bunda fil var. Hem de üç boyutlu hayvanlarmış anneciğim bunlar. Bakalım nasıl çıkacak böyle. Ver bakalım anneciğim bunda. Bunda da pizza. Bu da pizzamız.
Pizza yapacağız.
Pizza pizza. Acıktık evet acıktık. Çabucak pizza yapalım. Evet.
Ha, bunlar şey içine koyuyor kalıba.
Evet kalıp çıkacak şimdi.
Hmm.
Müthiş. Efendim anneciğim diyeceksin.
Türkiye yap şunları.
Beğendiniz mi çocuklar?
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Aferin size. Hadi bakalım. Ay onlarda ne oluyor? Bunlar ne acaba?
Onlar sucuk şeyleri. Onlar sucuk. Anne, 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 anne.
Sa- bunlar salam herhalde. Salam sosis yapılıyor bunlarla.
Bunu böyle tutuyorum.
Efendim kızım.
Sonra da böyle böyle yapıyorum. Sonra da böyle Al Türkiye.
Evet.
Böyle.
Bakayım. Pizzana bakayım Türker.
Türkiye bak. Al.
Öyle vurmaz. Getir çıkaralım. Elimizle çıkartalım. Elimizle.
Ee, şimdi elimizi çıkartacağız. Bozulacak bu.
Bozulmaz. Getir ben çıkartayım bakayım.
Kürek kürek var orada, kürek çağır.
Evet kürek. Al kürek.
He, kürek.
Anneciğim hareket ediyor. Kim var orada? Kimsiniz? Ay renkli bir saçı var orada. Ay yine yaşlı teyze mi geldi yoksa ya? Ay inanmıyorum.
Aa!
Çocuklar yaşlı teyze gelmiş yine.
Arkadaşlar. <laughs>
Ay niye geldin sen yine ya?
Aa!
Aa bırakır mısın lütfen çocukların onlar.
Aa! Aa, fil. Çok güzel. Hepsi.
Aa.
Bu neymiş?
Ağlatma kızımı lütfen, verir misin kızımın oyuncaklarını?
Bunlar benim olsun. Tamam.
Al kızım, al oyuncaklarını kızıma.
Tamam o zaman bunu alayım ben de.
Hayır bırak.
Hayır lan. O zaman kutucuğu ver bana.
Hayır.
Bıçakları da alayım ben. Şuradan.
Hayır.
Yiyor. Şu pizza.
Hayır, o benim pizzam.
Ben yiyeceğim bunu.
Ya bırak, ay sen ne kadar aç gözlü bir hep cadısın ya. Hello neighbor'sın ya. Ay oğlumu ağlattın işte ya.
Ne? Hayır hayır benim.
Bak oğlum ağlıyor.
Bu ne?
Ah, Tuğte git sakla. Tuğte git sakla.
Sakladım, sakladım,
Verme sakın.
<laughs> Kısa günün kârı.
sakladım.
Ya yazık bak çocuk nasıl da ağlıyor.
Pizza.
Anneciğim Türker. Kalk da üzülme anneciğim, ağlama.
Peynirliymiş ha.
Lütfen verir misin oğluma? Lütfen.
Ağlıyor mu? Al. Al, affettim sizi, ağlamayın. Ama ben çok acıkmıştım. Bunlar.
Böyle yaramazlık yapacağına gel de çocuklarla beraber oynasana sen de.
Al.
Çocukların oyuncaklarını, hamurlarını çalıyorsun sen.
Abla.
Bu benim olsun mu?
Hı hı.
Bu benim olsun mu küçük hanım? Hadi ver bana bunu. Ya ver ya.
Al sen bunu.
Bunu alıyorum küçük hanım.
Tamam, al.
Alıyorum.
Tamam, o bizim şeyimiz bak.
Hadi al da git o zaman. Hadi al da git.
Hadi gidiyorum.
Hadi git yürü. Hadi bay bay.